Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç burcu olanlar, ay burcu yengeç burcu olanlar, geldik sizlerin aşk ilişki oyunlarınızı açmaya. Bakalım kim kime çelme takmış, bakalım kim kimi nasıl görüyor. Evet, nes.denizyildiz@gmail.com'dan özel açılımlar için bana ulaşabilirsiniz. Onun sonrasında bu videonun altında Neslihan Sirine, Instagram Neslihan Sirine, Twitter Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfasından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, böyle dedikten sonra, çünkü canlı yayınlar yapıyoruz bu hesaplardan da. Hemen bakalım açılımınızı yapıyoruz sevgili yengeçler. Bunun sonrasında sağ taraf biliyorsunuz yengeç burçları, sol tarafta ne oluyor efendim? Partner. Onun herhangi bir burcu önemli değil. Bakın konuşamadım, konuşamadım. Bugün konuşamıyorum. İlhan İrem'in şarkısında olduğu gibi kendisine sevgiler, saygılar, çok seviyorum onu. Evet, şimdi bakar mısınız? Yengeç burçları parayla alakalı sevgi, yardımlaşma, tolerans da deriz biz bu karta. Partnerinizle sorun yaşayabilirsiniz. Ona sevgi, anlayış gösterebilirsiniz. Bakın, hissiz korkuyor çünkü bir ilişkinin durumunda bu var. Korkular, kaybetme korkusu biraz da diyor ki kartlar, bu ilişkide, bu ikili ilişkide lütfen birazcık böyle anlayış yapın. Çok sıkmayın yani yengeçleri ya da yengecin karşısında olan partneri yengeçler sıkmasın diyor burada. Böyle biraz koy verin, rahat bırakın evrende her şeyi. Çok tutarsanız, ne kadar tutarsanız o kadar kaçar. Evet, şimdi bakın yengeç burçları karşıdaki partneri saldırgan, pardon, onun sonrasında tam videoya başlarken hıkıcık tutma <laughs> huylarım da vardır. Şimdi karşı taraftaki partneri biraz böyle ağız dalaşı yapıyor, saldırgan görebilir, kendi de böyle olabilir. Yani ufacık şeyden maraza çıkarabilir. Biraz yengeç burçları neden böyle şaibeli oluyorlar? Psikopata çabuk bağlayan burçlardandır. Bakın, sessiz durandan her zaman korkacaksınız. Gerçi sessiz durmazlar, çok konuşurlar, agresifler. Şu günlerde yengeç burçları bu videonun tarihi ne olursa olsun herhangi bir zamanda bu videoyu 5 yıl sonra, 3 yıl sonra açan da yengeç ve karşıdaki partnerin aşk oyununu görsün. Ben böyle bir enerji yükledim. Sadece bu zamana ait olmasın. Kim o an ilk tıklayıp izliyorsa partneriyle bunları yaşıyor olsun ya da kendine uysun şeklinde niyet ettim. Evet, şimdi yani çok zamanlı bir video atıyorum. Şimdi burada Partner sizi biraz böyle sıkmış, üzmüş, bunaltmış yengeç burçları. Bakın karşıdaki partnerin ise umurunda değil. Sanki siz böyle yırtınıyorsunuz, onu şey görüyorsunuz böyle kavgacı filan ama partneriniz de huzur, barış, böyle rahatlık, para elinde, dört güven içinde kendini böyle görüyor. Sizi de böyle görüyor. Oh, o da rahat, o da güven içinde diyor. Sizin kendini kendinizi yemenize gerek yok yengeç burçları. İlişkisi olmayanlar da şu agresif yapıdan çıksın, sevgide kalsın, çevreye, aileye, işte kardeşlere, akrabalara, çalışan yanındaki arkadaşlara istekleri olacak diyoruz. Bakın sevgide kalmak şartıyla. Evet, şimdi biliyorsunuz Azize bu ilişki oyununda çıktığında cız kişi oluyor. Yani 3 Azize, prensler, kraliçeler, krallar çıktığı zaman bu ilişkide efendim ne oluyor? Üçüncü bir şahıs oluyor. Tam da yengeçlerin tarafta çıktığına göre yengeçler partnerde farklı bir kadının varlığından şüpheleniyor bakın. Yengeç erkekleri de böyle bir kadın tanışabilirler, inançlı, onun sonrasında bağlı, sadık bir kadınla tanışabilirler. İlişkisi olmayanlar. İlişkisi olanlar ise karşı tarafta bilin ki bir aldatmaca var. İster yengeç erkeği olsun, ister yengeç kadını olsun, efendim farklı bir kişiden şüphelenme olasılığı %1 milyon diyelim. Çünkü ilişki oyununda bu çıktığı zaman siyahları beyazları, kişilerin kafasını karıştıran bir kişilik ortada dolaşıyor demektir. Ya da sizin bildiğiniz partneriniz evli, bu üçüncü şahsı çok kafaya taktınız eşini. Şimdi ben biliyorsunuz böyle dobra dobra konuşmak zorundayım. Ne çıkarsa onu söylemek zorundayım. Siz kendinize uygun olanı böyle ortada karışık salatadan alırsınız. Niçin? Çünkü burada çok genel bakıyorum. Bütün dünyanın yengeçleri, ay burcu, güneş, yükselen burcu yengeç olanlara bakıyorum. O yüzden bu kartın bütün anlamlarını söylüyorum ki sizler deyiniz ki evet böyle oluyor bazen. Şimdi üstüne üstelik sadece güneş burcunuzu değil, ay ve biliyorsanız yükseleninizi de izleyiniz. Karşıdaki yengecin karşısındaki partner adalet istiyor, eşitlik istiyor ve yengeci böyle görüyor. Aslında adil bir kişi gibi görüyor. Yani ben de ona adil olmalıyım ya da ben ona adil davranıyorum gibi düşünüyor. Kendi düşüncesi böyle. Bakın yengeçler dışa karşı davranışlarında dünya kadar mutlular. Hiç böyle renk vermiyorlar. Hani böyle sarı, yeşil, limoni de olsalar böyle parlak sarı, Aurası yüksek, mucize bir şeyleri yakalamışlar zaten. Evet, yengeçler dışarıya karşı içi kan ağlasa da ne olsa da böyle davranıyormuş. Bakın karşıdaki yengeç burcu partneriniz sizinle karşılaşmak istiyor. Ne kadar güzel öyle bir görüntü veriyor. Muhabbetli bir ilişki olsun diyor. Siz de buna kayıtsız kalmayınız. Sizi isteyene, sizi değer vererek gidin yengeç burçları. Anaçsınız. Yönetici gezegeniniz Ay sizi bazen böyle çıkmazlara sürükleyebilir. Biraz daha dikkatli, olumlama, sevgide, dualarda kalırsanız hiçbir şey olmayacak. Çok harika günler geçirebilirsiniz. Evet, şimdi Yengeç Burcu'nun aşk hayatı, Yengeç Burcu'nun aşk hayatına bakışı, Yengeç Burcu'nun aşk hayat akışı. Evet. Bakın Yengeç Burcu'nun hayatı şanslıymış. Şanslar geliyor efendim. Gökyüzü onlara her ne kadar ay onları bunaltsa da en sıkıştıkları anda böyle bir el ilahi uzanıveriyormuş. Çünkü yengeçler aileye çok bağlılar ve aileden yana şanslı kişilerdir. İstisnalar. Kaideyi bozmaz. Hani yükseleni farklı olur, doğum haritasında farklılıklar olur ama genel olarak söylüyorum. Şanslı bir aşk hayatı oluyormuş. Beğenilen, istenilen kişi oluyorlarmış. Bakın Yengeç Burcu'nun aşk hayatına bakışı ay kartı çıktı, kendi kartı çıktı. Bu bilenler bilir, korkuları var, yüzleşmek zorunda. Onun sonrasında bakın bu korku dolu yoldan geçeceksiniz. Yolda size şu yengeç ya da akrep kıstırgaçlı bir şey kapmazsa iyidir. Burada da kurt köpekleri var. Sanki böyle saldırmaya ya da kurtlar diyelim uluyorlar. Korkunun önünden geçip şurada parlak yıldızlı güzel aydınlığa kavuşabilmeniz gerekiyor. En korkunçu da iki kulenin arasından geçmesi gerekiyor. Ay bile böyle bir acayip durmuş. Böyle şöyle bir acayip gülüyor mu ağlıyor mu belli değil yengeç burçları. Yani gayipte aşk hayatına ne olacak diye belirsizlik demektir bu kart. Belirsizsiniz yani, ne yapmanıza kendiniz karar verememişsiniz. Partnere de bunu yansıtıyorsunuz. Zaten yengeçler değişken burçlardır. Çok çabuk da karar veremezler, kararlı oldukları söylenemez. Ama ve lakin aşk hayatınızın gidişatı, aşk hayatınızın akışı çok güzel oluyor. Güzel cinsellikler yaşıyorsunuz, aşk yaşıyorsunuz. Bunun sonrasında korunuyorsunuz. Partneriniz de sizi seviyor gerçekten. Aşk hayat akışında güzellikler var. Onun için şu ay sisler perdesini gözünüze indiriyor ama birazcık açın gözünüzü. Evet, hemen.
Bakın, kararsız olduğunuz için, kararımı vermek için kendine sor. Hangi yol beni ilahi amacıma yaklaştırıyor? Hangi yol ilahi amacımdan uzaklaştırıyor? Bakın, ilahi bir amaç edinin. O amaca ulaşabilme, yuvamı kurmak, evimi kurmak. Eğer o kişi sizi o amaçtan uzaklaştırıyorsa siz de aksi yöne gidiniz. Onun peşine gitmeyiniz diyor kartlar. Hangi yol ilahi amacına yakınsa bunu yakında anlayacaksın diyor melek kartları ve ona göre kararını vereceksin. Çünkü biraz kararsızlık melek kartlarında da çıktı. Şimdi size efendim çakra olumlama kartlarıyla, evet, ince algılama yeteneğim bana en uygun şekilde gelişiyor. Çok güzel bir algılamanız var sizin. Sezgilerinizle, hislerinizle, su grupları hisleriyle hareket ediyorlar. Çok güzel bir şeyleri algılıyorlar. Evet, bu olumlamayı lütfen yapın. Bakın, bu olumlama boşuna çıkmaz. İnce algılama yeteneğiniz size bazı gerçekleri gösterir. Gizlide kalmış olan şeyleri de öğrenebilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın yengeçler.